Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bugün Toprak Yayınları'na ait yirmi beşli T Y T Fen Bilimleri deneme kitabımızdaki on sekizinci denemeye ait fizik soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Evet, hemen vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Fizik bilimine giriş ünitesiyle ilgili bir soru. Tacının saf altından yapılmadığından şüphelenen Sicilya Kralı Hieron, dönemin önemli bilim insanı ve mucitlerinden olan Arşimed'i sarayına çağırarak tacına zarar vermeden içine altın dışında bir madde karıştırılıp karıştırılmadığını araştırmasını istedi. Tacı parçalayıp inceleme imkanı olmayan Arşimed, bir taşırma kabına kralın tacını, bir başka taşırma kabına ise kralın tacı ile aynı kütledeki saf altını bırakarak kaptan taşan sıvıların hacimlerini karşılaştırıp tacın saf altından yapılıp yapılmadığını, pardon saf altından yapılmadığını ortaya çıkardı. Buna göre Arşimed, niceliklerinden hangilerinin ayırt edici olması özelliğinden faydalanmıştır diyor arkadaşlar. Zaten biz kütlenin ve hacmin ortak özellik olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Her ikisi de nedir? Ortak özelliktir. Dolayısıyla burada nedir? Öz kütleden faydalanılmıştır. Çünkü öz kütle ayırt edici bir özelliktir arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla öz kütleden faydalanmıştır. O yüzden birinci sorunun cevabı yalnız üç ile C seçeneği olacak. Ayrıca bu metin arkadaşlar dokuzuncu sınıf Milli Eğitim kitabında da var. Yani direkt M E B kitabından alınmış bir soru. Dolayısıyla bu da zaten Y K S formatına uygun olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Evet, geliyoruz ikinci soruya. Fizik bölümü mezun olan Ekrem, yüksek enerji ve plazma fiziği konusunda yüksek lisans sahibidir. Buna göre Ekrem sahip olduğu bu özelliklerle yukarıdaki kurumlardan hangilerinde faydalı bir çalışan olabilir? Yani fizik bölümünü bitirmiş, yüksek enerji ve plazma fiziği alanında yüksek lisans yapmış bir kişi arkadaşlar Aselsan'da çalışabilir mi? Tabii ki zaten askeri elektronik sanayi, yani elektrik dediğiniz zaman tabii ki elektrik elektronik mühendisleri var ama fizik bölümü bütün hepsini kapsayan bir şeydir. Dolayısıyla burada gayet rahat çalışabilir, yani faydalı bir çalışan olabilir. CERN biliyorsunuz arkadaşlar hadron çarpıştırıcıları var yüksek hızlı. Dolayısıyla zaten şey, yoğun bir şekilde çalışanların çoğu arkadaşlar ya fizik bölümü mezunlarıdır ya da fizikle ilgili bir yüksek lisans sahipliği vardır arkadaşlar. O yüzden CERN'de de yine aynı şekilde faydalı bir çalışan olur. TAEK Türkiye Atom Enerjisi Kurumu yine aynı şekilde arkadaşlar fizik bölümü mezunları ya da yine enerji plazma fiziği konusunda yüksek lisans yapmış kişiler burada da çalışıp faydalı olabilirler. O yüzden burası da doğrudur arkadaşlar. Yani böyle bir özelliğe sahip kişi bu üç kurumda da arkadaşlar ne yapabilir? Çalışabilir. Yani daha doğrusu faydalı bir çalışan olabilir. O yüzden üç cevabımız da doğru olduğu için ikinci sorunun cevabı bir, iki, üç ile E seçeneği olacaktır.
Evet, geliyoruz üçüncü sorumuza. Şekildeki su cenderesinde kesit alanları iki S, S ve S olan ağırlığı önemsiz pistonların üzerindeki K L M cisimleri dengelidir. Buna göre cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişki nedir diyor. Bakın ilk iki pistonda sıralayalım. bir, iki, üç diye sıraladığımız zaman ilk iki pistonda arkadaşlar seviyeler aynı. Dolayısıyla bu seviyelerdeki basınçları eşitleyecek olursak K bölü iki S, K bölü iki S diğer taraftan L bölü S'ye eşittir. Dolayısıyla S'ler birbirini götürdüğünde K bölü iki L'ye eşit olur. Yani K'ya iki G dediğimizde L ne olacaktır? G kadar olacak. Bu da demektir ki nedir arkadaşlar? K L'den büyüktür. Diğer taraftan L ile M'yi kıyaslamak için yine aynı sınırı çizdiğimiz zaman arkadaşlar yine buradaki basınçlar birbirine eşittir diyoruz. Dolayısıyla L bölü S neye eşittir arkadaşlar? Buradan M bölü S kadarlık bir basınç gelirken artı bir de ne var? H yüksekliğindeki sıvının yapmış olduğu basınç, yani H çarpı D çarpı G var. Dolayısıyla eğer burada H D G olmasaydı L bölü S eşittir M bölü S'den dolayı L ile M birbirine eşit olurdu. Ama biz M'nin yanına bir rakam eklediğimizde L'yi bulduğumuza göre bu demektir ki L'nin ağırlığı da M'den büyüktür. O halde K L'den büyük, L de M'den büyük olduğuna göre K en büyük, sonra L, sonra M şeklinde ağırlık sıralamasını yapabiliriz. Dolayısıyla cevabımız da K büyük, L büyük, M ile B seçeneği olacaktır. Evet, basınç dengesi su cenderesi sorusundan sonra geliyoruz dördüncü sorumuza. Optik bir düzlem ayna sorusu arkadaşlar. K noktasal cisminin X ve Y düzlem aynalarında oluşan görüntüleri hangi noktalardadır? Evet, hem kolay hem zor bir soru aslında. Burada şimdi K cisminin, bir cismin aynada görüntüsünün oluşabilmesi için illa cismin aynanın önünde olmasına gerek yok. Yani daha doğrusu aynanın burada olmasına gerek yok arkadaşlar. Ayna hangi doğrultuda olursa olsun cisim aynanın ön tarafındaki bir alanda olması bizim için yeterlidir. Bakın X aynası da Y aynası da burada aynı doğrultudalar ve K cismi bu aynaların ön tarafındaki bir noktada. Dolayısıyla biz bir cismin aynadaki görüntüsünü bulmak için o zaman ne yapabiliriz? Aynayı sonsuz düşünebiliriz. Yani uzatabiliriz. Uzattığımız zaman da bu cismin hem X aynasında hem de Y aynasında tek bir görüntüsü oluşur arkadaşlar. O da aynaya dik çizdiğiniz bu ışında bakın ne yapacak? Geri yansıyacak. Yani yansıyan ışın uzantısı nereden geçecek arkadaşlar? iki numaradan geçecektir. Dolayısıyla K cisminin hem X aynasında hem de Y aynasında arkadaşlar görüntüsü ikiye gelecek. Bakın çizdiğim bu ışınların yansıyanlarını çizdiğiniz zaman uzantılar yine nereye geliyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi iki, ikinci noktaya geliyor. O yüzden hem X aynasında hem de Y aynasında oluşan görüntü iki numaralı noktada oluşur arkadaşlar. O yüzden her ikisini de ikiye arıyoruz. Bakın ikiler, burada da ikiler. Dolayısıyla iki iki diye dördüncü sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur diyoruz. Tamam.
Evet, gelelim beşinci soruya, bir dalga sorusu arkadaşlar. Türdeş bir yay üzerinde oluşturulan şekildeki dalganın sabit uçtan tamamen yansıdıktan sonraki görünümü hangisi gibidir? Şimdi serbest uç ve sabit uçu düşündüğümüz zaman serbest uca gelen atma, baş yukarı gelen atma, baş yukarı, baş aşağı gelen atma da baş aşağı geliyordu. Yani ters dönmüyordu ama sabit uçta bir ters dönme var. Yani üçgen yukarı, kare aşağı gelecek değil mi? Bakın üçgen yukarı, oradaki kare veya dikdörtgen artık neyse dikdörtgen diyelim, aşağı gelecek. Dolayısıyla şöyle düşünüyorsunuz. Burası A, burası B, burası C ise arkadaşlar üçgen yukarı dönüp ters döndüğünde şekil ne hale gelecek arkadaşlar? Hemen şuraya çiziyorum bakın. Şu şekilde gelecek. Yani ilk değen, engele ilk değen ilk geri dönecek. O yüzden A ilk değdiği için geri döndü. O zaman geriye B ve C'yi zaten yerleştirmek kalıyor. E bunun devamında zaten arkadaşlar buradaki dikdörtgen aşağı döneceği için hemen altına ne yapabiliriz? Bu şekli direkt oluşturabiliriz. Bakın şeklimiz bu hale gelecektir. Dolayısıyla bu şekle benzer şekil gördüğünüz gibi C seçeneğinde var arkadaşlar. İşte üçgenimiz bu. Hemen onun bitişinde de dikdörtgenimiz konuşlanmış durumda. Dolayısıyla geri dönen atmanın şekli buradaki gibi olacak. Yani beşinci sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır. Evet, geliyoruz yedinci soruya arkadaşlar. Enerji ve e, M E P kitabında kullanılan bilgilere göre hazırlanmış bir enerji sorusu. Canlılar günlük aktivitelerini yerine getirmek için ihtiyaç duydukları enerjiyi besin yoluyla elde ederler. İhtiyacından fazla besin tüketen canlılarda yağlanma nedeniyle kilo alımı söz konusu olur. Hafta sonu tatiline, bakın burada tabii ne diyor? Günlük aktivitelerde ne kadar enerji tüketilmesi gerektiğini, yani ne kadar enerjin varsa o işlemi yapabildiğini gösteriyor. Bakın bir saatte kullanılan enerji miktarı. Uyuyarak bir saatte yetmiş kalori kullanıyorsunuz. Ayakta durmakla yetmiş kalori, tempolu yürümekle dört yüz yirmi kalori, bilgisayarda çalışmakla doksan kalori, televizyon izlemekle seksen beş kalori ve yazı yazmakla yüz kalori arkadaşlar. En fazlası tempolu yürümek. Hafta sonu tatiline on saatlik uykuyla başlayan hemen on çarpı yetmiş eşittir diyoruz ki yedi yüz. Fizik dersinde verilen ödevi için bilgisayar başında üç saatlik bir araştırma yapıyor. üç saat çarpı üç. Ne geldi buradan? iki yüz yetmiş. Başka var mı? Şu an gözükmüyor. üç saatlik bir araştırma yaptıktan sonra bir saat içinde ödevini kağıda yazarak tamamlıyor. bir saatte yazı yazıyor. bir çarpı yüz eşittir yüz.
Biraz hava almak için sokağa çıkan Altuğ sokakta bir saatlik tempolu yürüyüş yapıyor. Yaptıktan sonra şimdi dikkat edin, burada durdum hemen. Çünkü şurada bir tempolu yürüyüş daha gördüm arkadaşlar. İki kez yapıyor yani tempolu yürüyüşü. O halde sokakta bir saat tempolu yürüyüş yaptıktan sonra tempolu yürümenin yanına bir, bir yazalım. Ne yapıyor? Halı sahada futbol oynayan arkadaşlarını bir saat boyunca izlerken ayakta duruyor. Ayakta durma da bir saat. Ne oldu? bir çarpı yetmiş, yetmiş yaptık. Yine tempolu yürüyüşle bir saatte evine dönüyor. bir saat zaten vardı. bir saat daha yürüdü. Ne yaptı? iki saat yürüdü. iki çarpı dört yüz yirmi eşittir sekiz yüz kırk yapar arkadaşlar. Eve dönen Altuğ televizyon karşısında iki saat geçiriyor. iki çarpı seksen beş bu da yüz yetmiş yapar. Tüm bu aktiviteler göz önüne alındığında kilo almak istemeyen Altuğ gün içinde en fazla kaç kalorilik besin tüketmiş olmalıdır? Yani aslında buranın hepsini soruyor arkadaşlar bize. Dolayısıyla bunların hepsini topladığımız zaman yedi yüz, şöyle yapalım. yetmiş, kırk, yüz on, yetmiş daha yüz seksen, yetmiş daha iki yüz elli. Yan tarafları topladım, iki yüz elli yaptı. Şimdi büyükleri topluyorum. yedi, sekiz, on beş, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz. Dolayısıyla bin dokuz yüz yaptı. Buna artı bin dokuz yüz daha ilave ediyoruz. bin dokuz yüz, iki yüz elli daha ne yapar arkadaşlar? iki bin yüz elli. O halde e, kilo almak istemeyen Altuğ'un gün içinde en fazla iki bin yüz elli kalorilik besin tüketmiş olması gerekiyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla altıncı sorumuzun cevabı da iki bin yüz elli ile C seçeneği olacaktır. Evet, değişik bir soru. Geldik yedinci soruya. Bir eşdeğer direnç sorusu arkadaşlar. Hem kolay, göremezseniz zor da olur tabii ki. on iki ohmluk dirençlerle kurulan şekildeki devre parçasında K L nokta arasındaki eşdeğer direnç K'dan çıkan akım bakın devam ediyor. Buraya kadar geldi. Sonra ne yapacak? Dönüp böyle gidecek mi? Hayır. Amacımız bu noktaya gelmekse niye dirençlerle uğraşsın? Direkt boş teli seçiyor arkadaşlar. Devreyi bakın bu şekilde devam ediyor ve on iki ohm'dan geçtikten sonra L'ye geliyor. O halde K ile L noktaları arasında burada bir tane on iki ohm var. Devam ediyor. Bir tane daha on iki ohm var. O halde on iki ile on ikinin eşdeğeri de tabii ki ne gelecektir arkadaşlar? yirmi dört ohm. Dolayısıyla yirmi dört cevabıyla yedinci sorunun doğru seçeneğinde B şıkkı olarak işaretliyoruz. Evet, böylece on sekizinci denememizin de fizik sorularını tamamlamış olduk. Bu denemedeki sorular bir önceki denemelere göre bir, üç, dört denemedir arkadaşlar daha iyiydi. Bunlar biraz daha kolay oldu açıkçası. Ama dediğim gibi yine de kolay olsa da e, M E B kitapları ve kazanımlara uygun şekilde sorular hazırlanmış. O anlamda gayet güzel arkadaşlar. Evet, on sekiz denememizi bitirdik. Geriye yedi denememiz kaldı. Yani yaklaşık bir haftalık bir denememiz kaldı arkadaşlar. İnşallah onları da en kısa zamanda tamamlayacağız. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.